Zamanın akıp gittiğini hiç hissettin mi? Ama bir türlü harekete geçemedin mi? Bu hikaye, zeki ama kararsız bir gencin hayatını nasıl değiştirdiğini anlatıyor. Belki seninkini de değiştirecek. Tam hikayeyi izlemeden önce yorumlara bir satır bırak, nereden izlediğini söyle ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutma. Böylece her gün yeni videolardan haberdar olursun. Bir zamanlar İstanbul'un kalabalık sokaklarında, Boğaz'ın serin rüzgarlarının estiği bir mahallede zeki ama tembel bir delikanlı yaşardı. Adı Kaya idi. Arkadaşları bir sorunla karşılaştığında hemen ona koşardı. Kaya'nın aklı hep parlak fikirler üretirdi. Bir arkadaşına, el yapımı tesbih işine gir, kapalı çarşıda satılır, derdi. Diğerine, yazılım öğren, Beyoğlu'ndaki teknoloji şirketlerinde iş bulursun, diye öğüt verirdi. Bir başkasına, tıp fakültesine hazırlan, hastaneler doktor arıyor, derdi. Arkadaşları bu tavsiyeleri sever, hemen uygularlardı. Ama Kaya, kendi hayallerine gelince hiçbir şey yapmazdı. Ne olmak istiyorsun? Diye soranlara heyecanla cevap verirdi. Hoca olacağım. Yok yok, mühendis ya da belki kapalı çarşıda mücevher tüccarı, hatta dünyayı değiştiren bir siyasetçi. Acelemle daha vakit çok. Fikirleri her gün değişirdi ama eylemleri hep sıfır kalırdı. Günler aylara, aylar yıllara döndü. Tavsiyelerini dinleyen arkadaşları başarılı olmaya başladı. Kaya ise aynı yerde sayıyor, hala hayal kuruyor, hala plan yapıyor, hala düşünüyor kaldı. En kötüsü her şeyi izliyordu. Fikirleri sayesinde başkaları yükselirken kendisi yerinde duruyor, hayat bana neden adil değil diye hayıflanıyordu. Onlardan daha akıllıyım ben. İçindeki öfke dayanılmaz hale geldi. Bir arkadaşının daha başarı haberini duyduğu uykusuz bir gecenin sabahında artık dayanamadı. Ertesi sabah üniversitedeki psikoloji hocasına gitti. Hoca sıcak bir tebessümle, "Anlat bakalım ne sıkıntın var?" dedi. Kaya her şeyi döktü. Fikirlerini, hayallerini, arkadaşlarının yükselişini, kendi başarısızlıklarını. Hoca sabırla dinledi ve gülümsedi. Sorununu net görüyorum. Sen yol ayrımında duran, tüm yollara bakan ama hiçbirine adım atmayan adama benziyorsun. Bir arkadaşım var, başarılı bir tüccar. Yarın git onu bul. Sana yardımcı olabilir. Ertesi gün, heyecanlı ama endişeli, Kaya tüccarın Üsküdar'daki gösterişli ofisine gitti. Tüccar nazikçe, "Hoş geldin evlat, neyi paylaşmak istiyorsun?" diye sordu. Kaya yine her şeyi anlattı. Başkalarına yardım eden parlak fikirlerini, kendi başarısızlıklarını, değişken hayallerini, öfkesini. Tüccar dikkatle dinledi. Hırslısın, sözlerindeki zekayı görüyorum. Ama iki büyük sorunun var. Birincisi tembellik, fikirlerin var ama onları hayata geçirmiyorsun.
İkincisi, maymun iştahlılık, hayaller arasında sıçrayıp duruyorsun. Kaya rahatsız oldu ama inkar edemedi. Başarılı olmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum diye yalvardı. Tüccar gülümsedi. Yardım edebilirim. Para, destek, rehberlik, bağlantılar verebilirim. Başarına kadar yanındayım. Kaya'nın gözleri parladı. Gerçekten mi? Evet, ama önce bir soruma cevap vereceksin. Ne istersen. Tüccar masaya zarif bir kum saati koydu. Bu tam bir saatte boşalır. Tek kelimeyle ne olmak istediğini söyle. Net bir hedef. Bu kum saati bitmeden cevap vermelisin. Saati çevirdi. Kum akmaya başladı. Bir toplantım var, bir saate dönerim. İyi düşün. Kapıyı kapatıp çıktı. Kaya yalnız kaldı. Kum tanelerini izledi. Kolay bu diye düşündü. Bir hedef seçerim. Parayı ve desteği alır. Başarı benim olur. Mücevher tüccarı demeye yeltendi ama durdu. Hangi iş en çok kazandırır? Başarılı arkadaşlarını düşündü. Yazılım, tıp, emlak. Her biri cazip geldi. Belki teknoloji girişimcisi. Yok, doktorluk daha güvenli. Emlak büyük para getirir. Ya da kapalı çarşıda mücevher. Evet, mücevher kalıcı. Aklı bir meslekten diğerine koştu. Bilim insanı, siyasetçi, hoca, girişimci, sanatçı, avukat. Hayallere daldı. Kendini dünyanın en başarılı insanı olarak gördü. Zenginlik, saygı, şöhret. Zihninde her şeye sahipti artık. Güzel hayallere kapılmış, kumun ne kadar hızlı aktığını fark etmedi. Tane tane, dakika dakika saat boşaldı. Kapı açıldı. Tüccar girdi, saate baktı. Neredeyse bitmiş, birkaç tane kalmış. Karar verdin mi? Ne olmak istiyorsun? Kaya irkildi, şok içinde saate baktı. Bir saat nasıl geçmişti? Mücevher tüccarı. Hayır, siyasetçi. Aslında bilim insanı ya da belki. Dur, son kum tanesi düştü. Vaktim bitti. Soruma cevap veremedin. Lütfen bir şans daha. Şimdi söylerim. Üzgünüm, fırsat kaçtı. Zaman kimseyi beklemez. Kaya'nın dünyası yıkıldı. Gözleri doldu. Hayalleri anında paramparça oldu. Tüccar yumuşak ama kararlı konuştu. Anladın mı? 60 dakikada bir karar veremedin. Tüm zamanı düşünmekle, hayal kurmakla, fikirden fikire atlamakla geçirdin. Tıpkı hayatın gibi. Saati kaldırdı. Bunu gör, bu senin ömrün. Her kum tanesi bir an. Zaman sadece aşağı akar. Düşen tane geri dönmez. Geçen an geri gelmez. Saati ters çevirdi. Kum yeniden akmaya başladı. Ömrünü tane tane akıp giderken izliyorsun. Düşünürken, hayal kurarken, plan yaparken, fikrini değiştirirken. Hayat akıp gidiyor. Arkadaşların bir yol seçti, yürüdü. Bu yüzden yükseliyorlar, sense yerinde sayıyorsun.
Kaya kumları izledi. Nihayet anladı. Her düşen tane yüreğine yumruk gibi iniyordu. Hayalleri ne öldürür biliyor musun? Başarısızlık değil, fazla düşünmek ve az yapmak. Her yolu görüp hiçbirinde yürümemek. Ya yanlış seçersem? Diye fısıldadı Kaya. O zaman yeniden seçersin. Ama en azından hareket etmiş olursun. Yanlış yolda yürüyen adam, yerinde durandan başarıya daha yakındır. Kaya'nın gözlerinde şafak söktü. Başarılı insanlar baştan mükemmel seçim yapmamıştı. Ama bir şeye bağlanmış, uygulamıştı. Yıllarını yol ayrımında harcamamıştı. Tüccar saati Kaya'ya uzattı. Bunu eve götür. Her gün bak. Kumları izle ve hatırla. Her tane geri gelmeyecek bir zaman. Kalan tanelerini akıllıca mı kullanacaksın? Yoksa hala karar verirken mi izleyeceksin? Kaya titreyen ellerle saati aldı. Eve git, bir karar ver, bir yol seç, en az bir yıl bağlı kal. Bir yıl sonra gel, neler başardığını göster. Gerçekten değiştiysen yardım ederim. O gece Kaya saatlerce kumları izledi. Gece yarısı yazdı. Kapalı çarşıda mücevher tüccarı olacağım. Bu benim yolum. Değiştirmeyeceğim. Ertesi gün başladı. Mücevher dükkanlarını ziyaret etti, tüccarlarla konuştu, kitaplar okudu, kurslara katıldı, çıraklık buldu. Her gün bir şey yaptı. Aylar geçti. Bazen şüphe etti ama aklı kaydığında saate bakar. Zaman mükemmel kararı beklemez diye hatırlardı. Bir yıl sonra tüccarın ofisine döndü. Artık odaklanmış, kararlıydı. Sözümü tuttum. Bir yol seçtim, bağlı kaldım, eyleme geçtim, ilerliyorum. Tüccar elini sıktı. Artık paraya ihtiyacın yok. Zamanın kıymetini öğrendin. Ama yine de yardım edeceğim. 5 yıl içinde Kaya, İstanbul'un en genç başarılı mücevher tüccarlarından biri oldu. Yıllar sonra gençler tavsiye istediğinde saati çıkarır, çevirir ve derdi. Bu akıp giden kumları gör. Bu senin ömrün. Her tane geri gelmeyecek bir an. Başarı, bir iyi fikri seçip her gün çalışanlara gelir. Devam ederdi. En büyük yalan, daha vaktim var. Şu anda kumların akıyor. Kalan tanelerinle bir şey mi yapacaksın? Yoksa mükemmel hayali seçerken mi yok olacaklar? Bu hikaye bize derin bir hakikati öğretiyor. Çoğumuz bunu çok geç öğreniyor. Başarının en büyük düşmanı başarısızlık değil, kararsızlık ve hareketsizlik. Bir sürü hayal sahibi olmak, birine bağlanmazsan güç değil. Başarıyı düşünmek, onun için çalışmakla aynı değil. Acı gerçek şu, sen düşünür, karar verir, fikrini değiştirirken hayat kum saati gibi akıp gidiyor. Eylem yapmadığın her gün, geri gelmeyecek bir gün.
Ne yapacağımı bulayım diye geçirdiğin her yıl, rakiplerinin ilerlediği yıl. Etrafına bak. Hayatta yükselenler senden daha iyi fikirlere sahip değildi mutlaka. Mükemmel seçim yapmadılar ama bir seçim yaptılar ve istikrarla çalıştılar. Başkaları seçenekleri karşılaştırırken onlar deneyim biriktiriyordu. Başkaları hayal kurarken onlar yapıyordu. Düşün, kaç fikrin vardı da uygulamadın? Geleceğin hakkında kaç kez fikrini değiştirdin? Kaç yılı başlamaya hazırlanmakla geçirdin başlamak yerine? Güzel gerçek şu, henüz geç değil. Kum saatin boşalmadı. Hayatta olduğun, bu satırları okuduğun sürece tanelerin var. Soru şu, onlarla ne yapacaksın? Bugün, evet bugün, yarın değil, şunu yap. Bir net hedef belirle. 5 değil, 3 değil, 1. Mükemmel olmak zorunda değil. Ömürlük tutkun olmak zorunda değil. Sadece değerli bir şey olsun ve en az bir yıl bağlı kalabileceğin. İkinci olarak bugün o hedefe doğru bir adım at. Büyük değil, bir adım. Bir e-posta gönder, bir telefon et, bir bölüm oku, bir sayfa yaz. Kendine, düşünmek yerine bir şey yapabildiğini kanıtla. Üçüncü olarak, bu hedefe önümüzdeki 90 gün her gün çalışmaya söz ver. Yön değiştirme yok, yeni hayallere atlama yok. 90 gün odaklanmış eylem ver kendine. Unutma, başarılı ve başarısız insanlar genellikle aynı hayallere sahip. Fark, başarılıların hayal kurmayı bırakıp yapmaya başlaması. Bir yol seçip yürümesi. Başarısızların ömür boyu yol ayrımında durup tüm yolları hayranlıkla izlemesi ama hiçbirinde yürümemesi. Sana bir şey sormak istiyorum. Senin bir hedefin ne? Şu anda neye bağlanacaksın? Yorumlara yaz, kamuoyu önünde söz ver. Önümüzdeki 90 gün ne üzerinde çalışacağını söyle bize. Ve hatırla, her sabah uyandığında elinde bir kum saati olduğunu hayal et. Kum akıyor. Durduramazsın, yavaşlatamazsın. Sadece akarken ne yapacağına karar verebilirsin. Bütün saatin boşalmasını karar verirken izleyen olma. Yön seçip hareket eden, bağlanan, eylem yapan, her şeyi düşünmek yerine bir şey yapan ol. Kum saatin zaten akıyor. Kum şu anda, tam bu anda düşüyor. Kalan tanelerinle ne yapacaksın? Eğer bu hikaye gözlerini açtı, kalbine dokunduysa, beğen ve bu mesajı ihtiyacı olan biriyle paylaş. Daha fazla hayat değiştiren hikaye için abone ol. Bu hikaye bize şunu hatırlatır: hayat bir kum saati. Allah'ın verdiği her an kıymetli. Kararsızlıkla ziyan etme. Bir yol seç, yürü. Namazla başla, eylemle devam et. Başarı düşünenlerde değil, yapanlardadır. Senin saatin akıyor. Ne yapacaksın? Bugün bir karar ver. Bir adım at. Allah yardımcın olsun. Kumlar düşüyor ama hala vaktin var. Kullan onu, boşa harcama.